Arkadaşlar merhabalar. Bugün elbette hepimiz çok üzgünüz. Dün TUSAŞ tesislerine yapılan hain saldırıyı lanetliyorum. Arkasında PKK, eylemi gerçekleştiren PKK olduğu anlaşılıyor. Ama arkasındaki odakların kimler olduğunu, hangi ülkeden olduğunu hepimiz az çok biliyoruz. Onların asla emellerine ulaşamayacaklarından eminim. Bu süreci hep beraber ülke olarak güçlenerek atlatacağız. Elbette şehitlerimiz var, acımız var. Öncelikle şehit yakınlarından sabırlar diliyorum. Ama ülkemizin gücüne inanıyorum. Bu süreci de dirayetle güçlenerek atlatacağımızdan eminim arkadaşlar. Ereğli Demir Çelik 3. çeyrek bilançosunu açıkladı. Ve bu bilanço Ereğli'nin rasyolarını ve çarpanlarını nasıl değiştirdiğini beraberce değerlendirelim. 22 Ekim 2024 tarihindeyiz ve güne %0.87 primle 46.60 TL'den başladı. Yılbaşı itibariyle taşıyanlar %17 primli hisse senedi. Geçen yıl itibariyle taşıyanlar ise %23.16 prim yaptığını hisse senedini söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii bu nominal bir kar. Enflasyon hesaba katarsak kar ettiğini söyleyemeyiz. Reel bir getiriden bahsedemeyiz arkadaşlar. 46.60 TL'den hesaplandığında piyasa değeri 163 milyar TL. Ereğli şirketinin. Mali tablolar puanı 38 düşük. Nedenlerine bakacağız elbette. Rasyolarda göreceğiz. Varlıklarını düzenli olarak arttırdığını görebilirsiniz. Hem dönem varlıklarını ve duran varlıklarını sağlıklı bir seyir izlediğini görebilirsiniz. Yatırım yapıyor, kar ediyor ve karlarıyla şirket büyüyor arkadaşlar. Satışların da düzenli olarak arttırdığını görebiliyorsunuz. Geçen sene bir yatay bir seyir söz konusu, hatta bir miktar düşük de gelmiş. Bunun nedeni elbette geçen seneki depremin de etkisi var arkadaşlar. Tesislerinde hasarlar oluştu ve burada bir tamirat dönemi yaşandı ve ciddi para harcandı. Ve belli bir dönemde kapalı kaldı bazı tesisleri. Ve geçen sene ikinci ve üçüncü çeyrekte özellikle ciddi bir zarar da açıklamıştı. Sonrasında hızla yatırımlarıyla faaliyetlerine devam etti arkadaşlar. Burada görebiliyorsunuz artışı. Kârdaki artışı da görebiliyorsunuz. Bakın bilançoda dönen varlıklarını yılın ikinci çeyreğine göre %18 artırmış ve duran varlıklarında %7 arttırdığını görebilirsiniz. Geçen yıla göre ise %48 üçüncü çeyreğe göre ve duran varlıklarında %45 arttırmış durumda. Finansal borçlarında bir artış var. Elbette bundaki en önemli neden paranın maliyeti.
Enflasyonist bir dönemden geçiyoruz. Bu da doğal olarak finansın maliyetini, paranın maliyetini artırıyor arkadaşlar. %32, geçen yılın 3. çeyreğine göre ise %103 finansal borçlar artmış durumda. Net borçta da artış görebilirsiniz arkadaşlar. Öz kaynaklarında ise ikinci çeyreğe göre %4 artış, geçen yılın 3. çeyreğine göre ise %40'lık bir artış söz konusu. Burada grafiksel olarak net borçtaki artışı görebilirsiniz. 120 milyar finansal borçları var. Net borç ise 68 milyar TL arkadaşlar. Bakın öz kaynaklarında arttırdığını görebilirsiniz. Yani elbet borçlanıyor. Yaptığı yatırımlarla öz kaynaklarının değerini arttırdığını da görmeniz mümkün arkadaşlar. Borcun kaldıraç etkisi var. Bunu hesaba katmalısınız. Eğer iyi yönetilebilirse şirketin yararınadır borç alarak işlem yapması, iş yapması arkadaşlar, faaliyetini yürütmesi. Ereğli Demir Çelik'te gereğini yaptığını görebilirsiniz arkadaşlar. Öz kaynaklarındaki artışla borç aynı oranda artmış. Bu elbette kar üretecek, şirketin değerini de artıracaktır. Eğer sağlıklı bir şekilde yönetilebilirse, ki yönetiliyor arkadaşlar. Satışlarında küçük bir daralma var. İlk ikinci çeyreğe göre %3. Geçen yılın 3. çeyreğine göre ise %30'luk bir artış söz konusu. Brüt kârda da bir geriye gidiş var. Finansın maliyeti, karlılığı etkili arkadaşlar. Elbette sıkılaşma dönemindeyiz. Bu dönemde sonuna da geldik. Hem yurt dışında genişleme dönemi başlamış durumda. Ülkemizde de başlayacak. Bu önümüzdeki çeyreklerde, bir sonraki yılda ciddi anlamda şirketlerin kar edeceği bir dönemi de yaşayacağız. Şu an itibariyle bu bilançolar ile şirketin hisse senedi fiyatı ucuzladı ve baskılanmış durumda. Aslında şirketler ortak almak için doğru dönemlerdeyiz arkadaşlar. Böyle dönemlerde alanlar uzun vadede ciddi karlar yazacaklardır. Bunu mutlaka bilmeliyiz arkadaşlar. Satışlarda bir daralma var arkadaşlar. İkinci çeyrekte %3 bir daralma. Geçen sene üçüncü çeyreğine göre %30 artış olsa da üçüncü çeyrekte satışlarda bir daralma var ve doğal olarak karlara da yansımış durumda. Net faaliyet karına da, bakın vergi öncesi faaliyet karına da yansımış durumda. Ve net dönem karında düşüş %82. Mali tablolar puanın düşük gelmesi nedenleri de bunlar arkadaşlar. Ama şunun da farkında olmak lazım. Geçen sene 3. çeyreğe göre ciddi bir kar artışı var. Geçen sene 3. çeyrekte 41 milyon TL kar etmişken 3. çeyrekte 800 milyon kâra çıkarmış durumda. Geçen senenin O depremin etkisi burada da gözükmekte. Hızla geri dönüyor. Şu an itibariyle fiyatı baskılanmış durumda. Ve biliyorsunuz sıkılaşma döneminin tam ortasındayız ve muhtemelen son çeyrekte ya da önümüzdeki yılın Ocak ayında bir faizlerdeki bir indirim şirketlerin fiyatlarına yansıyacaktır. Uzun vadeli yatırımcılar için aslında baskılanmış fiyattan şirkete ortak olmanın zamanı diyebilirim arkadaşlar. Bunu bu şekilde değerlendirirseniz çok daha sağlıklı olur. Burada satışlarını çeyrek olarak görebiliyorsunuz. Son dönemde bir miktar düşük gelmiş tahmin. 2004 3. çeyrek tahminin bir miktar altında gelmiş. Yine burada FAVÖK neredeyse aynı seviyede tahminle eşdeğer bir FAVÖK oluşturmuş 4,5 milyar. Net dönem karında ise düşüş bir miktar, tahminin bir miktar daha altında. Ama genel olarak geçen seneye göre şirket toparlandığını söyleyebilirim. Önümüzdeki yıl yıldız şirketlerden biri olma ihtimali var arkadaşlar. Şu an fiyatı baskılanmış durumda. Uzun vade yatırım yapanlar ve temettü yatırımcıları hisse senetlerini bu fiyatlardan topluyorlardır arkadaşlar. Nakit akışına bakarsak işletme faaliyetleri ve serbest nakit akışında bir daralma söz konusu olsa da nakit ve nakit benzeri net artışta ciddi bir iyileşme olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada grafik olarak nakit akışını şemalandırmış durumda. Ödenmiş sermayesi 3,5 milyar, piyasa değeri 163 milyar, firma değeri ise 231 milyar TL arkadaşlar. Halka açıklık oranı ise %47. Hisse başı kar 5.34, 5 yıllık ortalama 2.74, sektör ortalaması 5.14. Burada bir sıçrama mevcut. Hisse başına düşen karda arkadaşlar. Fiyat bölü kazanç, hisse yatırdığınız parayı kazancıyla 8.73 yılda, yaklaşık 9 yılda size geri ödüyor. 5 yıllık ortalaması 1.64. Bu inanılmaz düşük bir rakam. Kar arttıkça bu rakam 5 yıllık ortalamalara gelir mi? İnşallah gelir. Harika bir rakam arkadaşlar. Sektör ortalaması 9.09. Umarım burada bir hata yoktur. Çok iyi bir rakam bu. Fiyat bölü net faaliyet karı ile 10 yılda yaklaşık 10.51 yılda görülüyor. 5 yıllık ortalaması 7.56, sektör ortalaması 10.2. Piyasa değeri, defter değeri 0.72. Şu an ederin altında fiyatlanıyor. 5 yıllık ortalaması 0.87, sektör ortalaması 1.5 arkadaşlar. Geçen yılın kötü bilançoları tabii ki bunda etkilidir. Şu an gerçekten çok ucuz. Yani ederin çok çok altında fiyatlanıyor. Sektör ortalamasına gelse en az %80, %90 primli arkadaşlar. İndirimli hisse senedi. Firma değeri FAVÖK 9.82, 5 yıllık ortalama 6.13, sektör ortalaması 9.85. PEG rasyosu 0, 5 yıllık ortalaması eksi 2 durumunda. Devam edelim. Net borç FAVÖK 2.91, 5 yıllık ortalaması 0.64. Buradaki borcun artışı geçen yılki yapılan yatırım faaliyetleri birkaç yıldır aslında devam ediyor. Özellikle deprem etkilerinden dolayı da ciddi bir yatırım sürecinden geçiyor. Elbette düzelecektir. Çünkü ciddi kar etmeye, satışlarını arttırmaya başladı ve sıkılaşma dönemi sonuna geldik arkadaşlar. Yani bu son çeyrekte ya da önümüzdeki yıl itibariyle faizler indirilecek. Bu da satışlara yansıyacaktır arkadaşlar. Sektör ortalaması 2.37 bu arada. Kaldıraç oranı %42. 5 yıllık ortalama %35. Bu az arkadaşlar, yani çok da değil. 5 yıllık ortalama bir miktar üzerine çıkmış. %50'nin altında. Bunu da hızla 5 yıllık ortalamalara çekecektir. Bundan sonraki dönemde yaptığı satışlarla, karla toparlanacaktır hızlıca. Finansal borç oranı %29. 5 yıllık ortalaması %17. Sektör ortalaması %24. Kar marjları, brüt kar marjı çeyreklik %8.88, 5 yıllık ortalama %18, %19 yaklaşık. Sektör ortalaması verilmemiş. FAVÖK marjı çeyreklik %9.33, 5 yıllık ortalama %20.21. Yani 5 yıllık ortalamaya geldiğinde karının ciddi oran artacağını buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bu da elbette hissenin fiyatına da yansıyacaktır ve temettü gelirine de yansıyacaktır. Net kar marjı çeyreklik %1.64. Bakın 5 yıllık ortalaması %11. Yani buradaki artış kesinlikle hisse fiyatına yansır önümüzdeki dönemde. Öz sermaye karlılığı %9.64. 5 yıllık ortalaması %13, yaklaşık %14. Sektör ortalaması ise %12. Satışların büyümesi yıllık olarak %53 gerçekleşmiş durumda. 5 yıllık ortalama %50'ye yakın yine. Net kar büyümesi yıllık burada bir düşüş söz konusu. 5 yıllık ortalaması ise %0.26 düşüyor. Tabii geçen sene de bu ortalamalara etkilediği için bunu bu şekilde bakmak lazım arkadaşlar. Mevcut yatırımlarıyla maliyetlerini azaltacaktır. Maden tarafında da ciddi bir yatırım var ve oranın da kâra etkisi olacaktır. Onun dışında GES yatırımları vardı. Elektrik maliyetini de azaltacaktır. Bunların hepsi önümüzdeki dönemde marjları etkileyecektir arkadaşlar. Bir de şirket kartına bakalım. Bağlı ortaklıklarına bir göz atalım. Bakın şirkete ait iştirakler, şirketler. İskenderun Demir Çelik, Ereğli Demir Çelik'e ait. Yani İskenderun Demir Çelik karları da Ereğli Demir Çelik'e yansıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz İskenderun Demir Çelik de borsada işlem görüyor. Erdemir Madencilik Sanayi ve Ticaret AŞ'nin de %90'ı. Erdemir Çelik Servis Merkez Sanayi %100. Bakın Erdemir Mühendislik burada alt şirketleri. Erdemir Romanya'da bir yatırım var. %100'lük 81 milyonluk bir yatırım söz konusu Romanya'da. Erdemir Asya Pasifik'te bir şirketi var.
%100'ü yine Erdemir'e ait. Erdemir Enerji Üretim AŞ. Burada GES yatırımla ilgili bir projesi var. İsdemir Linda Gaz ortaklığı var ve Kümeş Menyezit Sanayi AŞ. 1 milyar TL'lik bir endüstriyel ürünler üreten bir firma. Bu şirkette Ereğli arkadaşlar. Sermaye yapısına bakalım. Ödenmiş sermayesi 3,5 milyar. Ataer Holding'e %49'a ait. Diğer de %50,71. İmtiyazlı ortaklık yok. Burada görüyoruz arkadaşlar. Evet. Bir de aracı kurum beklentilerine bakalım. Bakın satışları düzenli olarak arttırdığını görebilirsiniz. Yıl sonu itibariyle de 227 milyarlık bir satış beklentisi var Ereğli'den. Üçüncü çeyrekte 195 milyar toplamda. Geriye kalan 27-32 milyar TL'lik 4. çeyrekte satış yaptığı takdirde hedefi tutturacaktır arkadaşlar. Aracı kurum tahminlerine bir bakalım. En son Deniz Yatırım tahminde bulunmuş. 10. ayın 23'ünde açıklanmış yıl sonu hedef fiyatı 69 TL. Şeker Yatırım 66-67 TL. Yine 23'ünde dün açıklanmış bu rakamlar. Alnus Yatırım 64 TL. İntegral Yatırım burada görebiliyorsunuz. Ve toplamda yıl sonu fiyatı 57.39, %22 prim potansiyeli mevcut. Bugün alırsanız yıl sonu tahmini fiyatlar arkadaşlar. %69 en son Deniz Yatırım ve Şeker Yatırım açıklamış durumda. 23'ünde aynı zamanda bir de Alnus Yatırım. Evet, şuraya bakıyoruz. Vakıf Yatırım da dahil olmak üzere hepsi dün açıklamış arkadaşlar. Yaklaşık 69 şu noktalar son bir ay içerisinde Ekim ayında açıklanan tahmin fiyatları. Bu şekilde değerlendirmekte fayda var. Yıl sonu itibariyle %22 prim söz konusu bugün alanlar için. Evet. Şimdi de teknik tarafta değerlendirmemizi yapalım arkadaşlar. Ereğli Demir Çelik yıl içerisinde 60.25 TL'ye kadar fiyatlamış durumda. Burada ciddi bir satış yemiş ve satıcılı seyir devam ederek 200 günlük ortalamalara kadar gelmiş. Ve hisse senedinde burada bir tepki alımı geldiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar yönü yukarı çevirmiş. Maalesef 54.95 TL'den tekrar satış yediğini görebilirsiniz. Burada bir destek trend çizgimiz var bakın. 2023 seçimlerinde başlayan bu trend genelde tepki alımlarıyla devam etmiş durumda. 1, 2, 3, 4, 5. Burada bir miktar ihlal olsa da tekrar yukarı atmış hisse senedi. Bakın burada da çalıştığını görebilirsiniz. Burada da bir miktar ihlal var ve 200 günlük ortalamanın üzerine doğru atmaya çalışıyor kendisine. Yıl sonu itibariyle buradaki direnci kıracağını ben tahmin ediyorum arkadaşlar. Aracı kurumların tahminleri de bu yönde. Ortalama genelde 60-64 civarı son gelen fiyat tahminleri, hesaplamaları.
Bir de anlık hisse hareketlerine bakalım. Şu an son işlem 46.98'den gerçekleşti. Günü %1.69 primle sürdürmekte. Son işlem 46.96'dan 50.000 adet gerçekleşti. Daha çok alıcıların olduğu bir günü yaşıyoruz. Ereğli'de 47'ye doğru dayanmış durumda fiyat. Hacim 17 milyon günlük hacim şu an itibariyle. 30 günlük ortalama ise 93 milyon arkadaşlar. Kazançlarının %10'unu temettü olarak dağıtmış bu sene. Bakınız burada net marjı, net kar marjını görüyorsunuz. Burada eksiyken hızlı bir şekilde toparladığını görebilirsiniz. İkinci çeyrekte bu yılın birinci çeyreğinde %11 iken ikinci çeyreğinde %8.69, üçüncü çeyreği henüz bu listeye yansımamış arkadaşlar. Devam edelim. Teknik şu an itibariyle sat gözükmekte arkadaşlar. Eğer yükselen trendin üzerine atabilirse bunun değişeceğini söyleyebilirim teknikte de. Aynı zamanda bakın şurada bir düşen trendimiz var. Şurayı yok sayarsak alıcılı seyir devam edip şu düşen trendi kırarsa buradaki teknik de değişecektir arkadaşlar. Analistlerin derecelendirmesi al durumunda. Bu tabii ki çarpanlara ve gelecek hedeflerine istinaden hesaplanan 5 yıllık ortalamalara göre hesaplanır. Teknik ise anlık olarak hesaplanır arkadaşlar. Onun için şu an tekniğin al demesi için, teknik al tavsiyesi etmesi için düşen trendi kırması gerekiyor arkadaşlar. O da bir hafta içerisinde gerçekleşebilir diye tahmin ediyorum. Bugün itibariyle Ereğli hakkında söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, zil bildirimlerini açmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda soracağınız soruları yanıtlıyorum. Hoşçakalın.